Allah Azze ve Celle Yusuf suresinde bize şöyle buyuruyor. Sabredersen ödülün tez değil ama tek olur. Meyvesi çok olur. Zamanlı değil, sonsuz olur. Bizim başımıza ne gelirse gelsin güzel kardeşim, o başımıza gelen şeyin türüne değil ya da kim tarafından bize yapıldığı değil. Bu olay bize ne katacak, bana ne öğretecek, benden ne alacak ya da bana ne getirecek ölçüsünü yapmamız lazım. Mihenge vurmamız lazım. Mizana koymamız lazım. İnsanın mizanı ise Allahu Teala'nın çizdiği yollar olması lazım. Mihengi ise Kur'an-ı Kerim olması lazım. Kur'an-ı Kerim'in bize öğütlediği hangi kurallara uyduk, hangi kurallardan uzaklaştık, bunu tartmamız lazım. Ölçümüzü güzel yapar isek, dengeyi güzel sağlar isek elbette doğru bir kul olma yolunda ilerlemiş oluruz. İsteklerimizi, arzularımızı, hayallerimizi rıza-i ilahi çerçevesinde kurarsak ve bunun için mücadele edersek elbette her adımda, her solukta Allah Azze ve Celle bize yardım edecek. İslam dininde güzel kardeşim şüpheye yer yoktur. Meraklı olabiliriz. Bu merakımızı iyi şeye yönlendirmemiz lazım. O merakımız kulluğumuzu geliştiriyorsa, amellerimizi güzelleştiriyorsa o merak bizi Allah'a biraz daha yakınlaştırır. Ama Allah'ın sunduğu kurallara, Kur'an-ı Kerim'in çizdiği yola şüpheyle yaklaşırsak ne yapmış oluruz? Yaptığımız ibadetlerden uzaklaşıp lezzet almayız. Hem de o ibadetlere sırtımızı dönmüş bir şekilde kendimizi bulabiliriz. Bu sefer ne olacak? İnsani bir gözle, insani bir akıl ile düşünüp Allah ile tartışmaya gireceğiz. Allah ile mücadeleye gireceğiz. Allah'ın bir olaydaki hikmetini anlamayıp sadece akıl gözüyle tartmış olacağız. Halbuki İslamiyet'te bir olay ya zahiren güzeldir ya da netice itibariyle güzeldir. Bugün bir annenin sancı çekmesi zahiren güzel değildir, değil mi? Neden sancı çeker, neden acı çeker ki? Ama netice itibariyle güzeldir, hikmetlidir. Çünkü o sancıdan sonra bir bebek, bir can dünyaya gelir. Bugün kış zahiren iyi değildir. Kimilerine göre yaz iyi değildir. Ama ne oluyor? O mevsimlerin sonucunda, neticesinde yazı seven için kış güzel değildi ama netice itibariyle güzel oldu. İşte bir kul, bir mümin nasıl bakacak hayata? Taşa çarpan bir ayağı olduğu için şükredecek. Kolu kırıldığı zaman Kolu olmayanları düşünecek. Bu yolda mücadele edecek. Bir olayın güzelliğine bakacak. Toplumda yanlış bir algı var. Güzele bakmak sevaptır diye bir cümle var. Tam merkezimize koymuş ve bunu kullanarak harama giriyoruz. Halbuki güzele bakmak değil, güzel bakmak sevaptır. Çünkü her işte az önce de bahsettiğim gibi bir güzellik vardır, bir iyilik vardır. Güzel bakarsak güzel düşünüyoruz. Güzel düşünürsek güzel yaşarız. Güzel yaşarsak da güzel şeyler ardımızda bırakırız. Bu uğurda elbette yolumuza çıkan olacak, yolumuzu tökezleyen olacak, yolumuza taş atanlar olacak, yolumuza engeller koyanlar olacak. Ama bizim bu noktada ne yapmamız lazım kendimize? Şunu tembih etmemiz lazım kalbimize. Ya hayrı konuşacaksın kardeşim ya da susacaksın. Bu dilin zekatını hayır konuşarak vereceksin. Bu gözün zekatını haramdan uzaklaşıp helale bakarak vereceksin. Bu kulağın zekatını dedikodu ortamlarında, gıybet ortamlarında değil, oradan uzaklaşıp hayır ve hasanat yolunda, ilim meclislerinde, Allah'a zikirlerle dolu bir ortamda zekatını vereceksin. Kalbimizi temiz tutacağız ki o kalbin sahibine haksızlık olmasın. Çünkü bu kalbin sahibi Allah Azze ve Celle'dir. İslamiyet bir antitez değildir. İslamiyet çocuk oyuncağı değildir. İslamiyet her şüpheli soruya cevap verecek bir din de değildir. İslamiyet bir bilim değildir. İslamiyet bir yaşam biçimidir. İslamiyet ezelden ebede gelen bir yoldur. İslamiyet Allah'a yakınlaştıran bir daldır. Kim o dalı kırıp başka dallara meyil ederse hiçbir dal yok ki İslamiyet'in dışında insanın elinde kalmasın. İslamiyet'e sarılacağız. İslamiyet'i anlamaya çalışacağız ve her zaman, her an güncel olmamız lazım. Kendi çocuğumuza anlatacak kadar, arkadaşımızın yolunu güzelleştirecek kadar, komşumuza Rabbimizi anlatacak kadar bir ilim sahibi olmamız lazım. Kumsaldaki denizleri getirelim gözümüzün önüne. İlk önce su ayak bileğimize kadar geliyor. Sonra dizimize, sonra belimize, sonra omzumuza, böyle böyle devam ediyor. İşte ilim de aynı böyle bir şey. Girdiğimiz bu yolda ilk önce ilim bize bir damla gibi gelecek. Yetecek diyeceğiz. Biraz da ilerledik mi yetmediğini anlayacak. Dizimize kadar isteyeceğiz, gönlümüze kadar isteyeceğiz, hayatımıza kadar isteyeceğiz. İşte biriyle konuşmak için, İslamiyet'i yaşamak için, Allah'ı razı etmek için o denizin içine dalmamız lazım. O okyanusun dalgalarına karşı İlim deryasına kapılıp Rabbimize doğru ilerlememiz lazım. İslamiyet'in bize ihtiyacı yok. İslamiyet her asırda daima en üst seviyede olacak. Çünkü onun sahibi Allah'tır. Ama bizim İslamiyet'e ihtiyacımız var. Bakalım İslamiyet'ten uzak toplumlara. Evet, belki maddi anlamda ilerideler. Evet, belki lüks ortamlarda şatafatlı bir süreç içerisindeler. Ama kalplerinde daima eksiklik söz konusu. Bu demek değildir mümin fakir olması lazım, Müslüman aç olması lazım. Hayır, Allah'ın emirlerine sımsıkı sarılırsak hem bu dünyada hem de ahirette daima iyiliklerle karşılaşacağız. Rabbena atina fid dünya haseneten ve fil ahireti haseneten diye dualar boşa değil kardeşim. Aminler boşa değil. Bu süreçte herkese iş var güzel kardeşim. Eğer sen görevini layıkıyla yapmazsan, eğer ben görevimi layıkıyla yapamazsam, evlatlarımız, eşlerimiz görevini layıkıyla yapamazsa ne olacak? Elin biri gönül rahatlığıyla, çok basit, çok içtenlikle Peygamber Efendimiz'e hakaret edebilecek. Küçücük, gencecik kızlarımız gayet tabii tesettürle dalga geçebilecek. Ayşe annemiz de yok dokuz yaşında evlendi diye safsatalar söyleyebilecek. Çünkü biz elimizden geleni yapmıyoruz. Çünkü bir şeyleri eksik yapıyoruz güzel kardeşim. Oysa biraz tarih bilgisi olan bir insan, biraz tartıyı, ölçüyü, dengeyi, mizanı, mihengi doğru bir şekilde analiz eden bir insan elbette ki hakikati görecek. Senin doğrun bu olabilir kardeşim. Benim doğrum da başka olabilir. Ama hakikat birdir. Hakikati de ancak vicdanlı insanlarla noktaya koyabiliriz. Rabbim bizi vicdanlı insanlardan etsin. Rabbim bizi hakikate sırtını dönenlerden değil de hakikate yüzünü dönenlerden etsin inşallah. Hakikatle iç içe olanlardan etsin inşallah. İnsaflı bir şekilde, vicdanlı bir şekilde İslamiyet'in yoluna soksun ve hidayet nasip etsin. İman son anda belli olur. Bize Rabbimiz imanlı bir son nasip etsin. Sürçülisan ettiysek affola, en güzel emanetsin. Selametle.